İsveç birinci Ligi, tarihin en büyüleyici masallarından birine sahne oluyor. Sadece sekiz yüz nüfuslu Hällevik köyünden çıkan Mjällby, Leicester City'ninkinden bile daha sıra dışı bir mucizeye imza atmak üzere. Üstelik bunu ligin puan rekorunu kırmak gibi gösterişli bir hedefle taçlandırmak istiyorlar. Peki, iflasın eşiğinden dönen bu küçük kulüp bu zafere nasıl yürüdü? Sır, iki bin on altıda kulübe hayat veren Başkan Emeus'un vizyonunda saklıydı. Stratejiyi maliyetsiz verimlilik üzerine kurmak. Emeus'a göre bütçeyle alamayacakları şeyler en iyileri olmalıydı. Tıpkı Real Madrid'den daha iyi bir takım ruhuna sahip olmak gibi. Ancak bu peri masalının asıl mimarları sezon öncesinde şampiyonluğuna şans verilmeyen bu takımı zirveye taşıyan TeknikDirektör Anders Torstensson ve kariyerinde antrenörlük tecrübesi bulunmayan doktoralı yardımcı antrenör Karl Aksum. Aksum'un modern futbola dair bilimsel yaklaşımı kulübün geleneksel uzun top imajını hücumda yaratıcı bir güce dönüştürdü. Başkanlığını bir okul müdürünün, teknik direktörlüğünü bir öğretmenin, gözlemciliğini bir postacının yaptığı Mjällby'de kanseri yenen sportif direktör Larsson, o zorlu günleri bize inananlara anlattık, sonuna kadar savaştık ve bugünkü tablo ortada diyor. yirmi Ekim'de Göteborg deplasmanında alınacak bir galibiyet ya da lig ikincisi Hammarby'nin puan kaybetmesi Mjällby'yi şampiyonluğa taşıyacak. Bu sadece bir futbol zaferi değil, inancın ve bağlılığın en büyük hikayesi olacak. Peki sence Mjällby bu başarısını Avrupa'da da sürdürebilecek mi? Bu tarz videolar ve daha fazlası için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.